Arkadaşlar üçüncü günde kalmıştık. Başımıza neler gelecek bilmiyorum. En son bir shelter melter bir şey almıştık. Ondan sonra bir bakalım bin beş yüz şunu yapabiliyor muyum ben? bin beş yüz, bin beş yüz dolarımız var. Niye müsaade etmiyor ya? Hmm, neyse bu oyun çok güzel. Yedinci günde tekrar şey yapmaya çalışıyoruz. Şu, şunları ben yiyeyim mi? Yiyeyim ben. <laughs> Ölüm ölü var ya, ölü balık yiyorum ya. Abi olacak iş değil ya. <laughs> Zehirlenip gideceğim burada var ya ortada. Bu arkadaşlar bu arada güzel tutmaya devam ediyorlar. Şimdi yeni bir şeyler alabiliyor muyuz? Hemen onlara bakalım. iki bin dokuz yüz dolarımız olmuş. O variller aldık. Ana! Lan bir shelter daha geldi buraya. Çok güzel oldu. Burada da bak bir tane korkuluk mu bu? Korkuluk mu? <laughs> Aha korkuluk çok güzel. Onu döveceğiz. Dövüyoruz mu bunu? Dövüyoruz, dövüyoruz. Hop hop bunu döveceğiz. Ondan sonra kenarda neler yapabiliyormuşuz bir bakalım. Wheelbarrow diyor. Hop bunu da aldım. O çok güzel. Bu tekerlekli sandalye mi? Ne bu? Ana! Kıyafetleri kuruturuz. Çok güzel. Ana bir tane daha. E tabi çok ıslanıyoruz normal. Burada da tente. Ana çok güzel bir tane daha tente. Burada çok güzel tahtalar. Tahta. Ateş, su, toprak. Tahta. Abi tente daha. Çok kalabalıyız ya. Bir tane daha. Vallahi mavisi de çok güzelmiş. Variller. Çok güzel. Lingo lingo. Şöyle aha akşam oluyor. Burada da bir tane daha tente. Ondan sonra bir tane daha bundan. Aa çok güzel. Burada da odun. Aha gece oldu. Bu ne? Aha tahta. <laughs> Her yer tahta. Şimdi bakalım başımıza ne gelecek arkadaşlar. Şurada yemek pişirebiliyoruz biliyorsunuz. Efendim burada upgrade yapabiliyormuşuz bunu. E, niye yapamıyorum? Niye yapamıyorum ya? Ya niye yapamıyorum? Allah Allah, hayret bir şey ya. Neyse ben de bari balık tutayım. Yeni bir şurada oltam vardı. Onunla bir sallayayım bakayım ne oluyor. Salla oğlum, hop. Ana sağa gitti. <laughs> Ne haber canlar? Vira bismillah diyoruz rastgele. İyi çekiyorlar ha. Vallahi bravo. Tebrik ederim. Şimdi aha geliyor. Tut geldi. Hey maşallah. Hemen bunu pişirelim arkadaşlar. Şurada e, biliyorsunuz balık pişirme evimiz var. Oh. Eve de kokuları yayılmıyor. Hemen select diyelim. Şuradan hop. Şunu da claim diyelim. Ya bu ölmüş bu balık. <laughs> Kokmuş bu balık. Yiyeyim bari. <laughs> Kokar mokar ne yapayım. Çok güzel. Ne? Eyvah yıldırımlar. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Kaç yıldırımlar kaç. Şunu upgrade edemedik. Ona ayar oldum. Sonraki gün geri gel diyor. Dördüncü günde mi geleceğiz? Ne yapacağız lan? Herhalde dördüncü günde yapacak. Arkadaşlar bunlardan kurtulmamız lazım. Neyse ki en azından tepemiz, tepemizde shelter var. Shelter neydi? Shelter neydi? Efendim? Aa buraya yıldırım mı vuruyor? Vallahi yıldırım vuruyor. Shelter korunak demek işte yani. Barınak, korunak. Korunacağız yani arkadaşlarımın arkadaşları. Efendim bakıyorum. Yırttık mı? Vallahi kefeni yırttık gibi. Dur bakayım şuradan çıkmayayım. Yalnız şu açıkta balık tutan arkadaşlarıma da bir şey olmuyor. <laughs> Sağlammış onlar. Vallahi bravo, tebrik ederim. Demek ki elektrik geçirmiyorlar onlar. <laughs> Allah Allah ya. Enteresan. La gece hadi bit la, çok ürktüm la.
Aa, bak gene çakıyor. Hala çakıyor abi, inanamıyorum. Eren K J, Yusuf yirmi bir yirmi üç otuz iki on bir, Berke. Berke miydi o, kimdi? Aa, bir tane orada şey var. Arada bir tane Spider-Man kostümlü arkadaş var. Çok güzel. Çok severiz Spider-Man. Efendim üçüncü gün bitti mi? Yıldırımdan kaçtık mı? Vallahi bitti gibi galiba. Çok şükür. Şurada food ne oldu? Oradan para kazanacağım ben, biliyorsunuz. Bakayım. Aldım. Aa, niye? Bu yanmış mı lan? <laughs> Gene mi yandı lan? Yi. Yi abi yi. Boş ver. Şu ne? Fisher Hut diyor. Burada herhalde. Ha, bak çok güzel oldu bu. Bunu beğendim. Bunu beğendim. Yemek pişireceğim ama maalesef. Şurada da ne varmış? Variller varmış. Arkadaşlar bu salın üzerinde. Hop çıktım üstüne. Salın üzerinde işte hayatta kalmaya çalışıyoruz ve yeni gün başlayacak. Efendim ben bir daha balık tutayım mı? Hadi sizin şerefinize bir balık tutayım ben. Hop salla yavrum, öbür tarafa ta adanın oraya gönderdim bak. <laughs> Çok güzel gidiyoruz. Umarım bu gece başımıza bir şey gelmez. Denizden e, babam çıkıp e, bizi yemez. <laughs> Evet. Dur bakayım. Çekeyim mi? Çekeyim mi? Çek. Hadi bakalım çek. Bir daha. Bir daha attım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu arkadaşlar çok güzel tutuyor harbiden ya. Ha, yeni shelter'a git diyor bana. Hop çektim. At çek tut çek. Çok güzel. Efendim. Yeni shelter. Orada niye beni niye beni buraya götürüyor? Şunu mu? Şunu mu işaretliyor? Upgrade mi yapmamı istiyor? Ne yapıyor? <laughs> Çok komik oldu. Gidi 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 gidi. Ay gidi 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 gidi. Böyle uyumak mı olur lan? Biri böyle uyusa ben hayatta uyuyamam. <laughs> Allah'ım yarabbim. Çok komikti yeni gün. Aha sonunda yaptım bak, bu shelter çok güzel. Lan biraz tahtaları birleştirseydiniz ya. Neyse, yeni gün yeni umutlar arkadaşlar. Bakalım burada bunu upgrade edebiliyor muyuz? Vallahi ettim. Abo! Yenisi de bayağı iyiymiş. Sağlammış, tırtıklı mırtıklı. Çek tut at at tut çek, bu maçı kazan. Hadi bakayım. Vallahi salladım. Hadi bakayım, bekliyoruz. Bugün dördüncü gün arkadaşlar. Önümüzde üç gün var. Bugün bakalım başımıza ne belalar gelecek. Denizin ortasında da başımıza yani bir e, poh yağmadığı kaldı. <laughs> Vallahi. Çektim. Oha! Lan! Lan şansım ikiye mi katlanmış? Lan denizin ortasından şey çekiyoruz lan. Çok enteresan. Sandık, altın sandığı gibi bir şey. Hediye sandığı gibi bir şey çekiyoruz. Çok güzelmiş. Bu arkadaşlar da bayağı çekti ha. Vay be maşallah. beş yüz altmış dokuz, beş yüz doksan dört. Çok güzel. Bir böyle bir sandık daha çekersek. Efendim. Ha, balık geldi. Neyse.
E, bir tane daha mı attım? Hadi bir tane daha atayım bari. <laughs> Üçüncü yerde açıkmış şurada bak. Üç tane balık tutabiliyorum aynı anda. Şuradan çek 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 çek. Oo, sarı balık. Çok güzel. Gidelim. Gidelim abi. Şunu kapatalım. Efendim şurada e, paluğumuzu pişirelim. Paluk ailesi. Efendim select diyoruz. Bak buradan ikiyi seçiyoruz. Hop. Select diyoruz. Buradan ikiyi seçiyoruz. Hop. Buradan da Robux istiyor. O Robux'umuz yok. Robux veremiyoruz. Kusura bakma. Ee, bir sürü asit yağmurları, işte sisler, misler, bilmem neler geliyormuş. iki bin beş yüz dolara da upgrade edebiliyormuşuz onu. Mermaid event ended. Mermaid deniz kızı değil miydi? Ne biçim bir eventmiş o ya? Allah Allah. Deniz kızı eventi. Oo, neymiş o? Balta da güzelmiş ha. Çok süper. Burada yeni worker'lar alabiliyormuşuz. Onlar parayla, Robux'la. Şu ne peki? Expand Raft. Aa, yükselt, uzatıyoruz. Ana, çok güzel oldu ya. Arkadaşlar çok güzel oldu. Yeni arkadaşlar ekleyeyim mi? Hop, iki yüz dolar. Para bak. <laughs> Para bak, huzur yok. Oksijen geldi. C F K geldi. Aa, ona para kalmadı. İptal et. I don't wanna uh, Robux. Uh, istemiyorum ben Robux. Salı büyüttük arkadaşlar. Denizin ortasında tahtayı nereden bulduk diyeceğim. Buradaki tahtaları nereden buldun lan <laughs> diyeceksiniz. Haklısınız. Evet efendim. Şimdi bakalım bugün e, başımıza ne bela gelecek. Ha, şeyimiz azalıyor. Anladım. Yemeğimiz pişmiş galiba. Bakayım. Ready. Ready. Abi niye bunlar yanıyor la? Ben anlamıyorum. Şöyle bir select yapayım bakayım. Bir dakika. E bir dakikada geri geliyorum. Alamadım mı hemen yanıyor mu lan bunlar? Nedir yani? Ye. Ha, biraz artırdı. Doğru, güzel. İyi de ben para kazanıyordum lan bunlardan. La üçü alsana. İyi. Ha, bak hamburger göstergesi yükseldi. Oo, hamburger de olsa da yesek çok güzel olurdu. Şimdi e, şurada kıyafetlerimizi kurutuyoruz. Burada arkadaşlar e, tut çek yapıyorlar. Aa, yeni arkadaşlar ekleyeceğim ben. Bakalım oyunda kim varsa buraya salda balık tutmaya getiriyoruz. <laughs> Salda gölünde balık. Ay çok güzel. sekiz yüz elli dolar bayağı da para istiyor. Kimler geldi? Mane Memo geldi. Prozuruzga geldi. bin üç yüz elli dolar, bin yedi yüz, iki bin beş yüz. Dur lan ben de tutayım bari. Dur bakayım şurada. Sallayayım. Şu arka taraftaki balıkları bir kontrol edeceğim ben ya. Bir dakika dolduktan sonra hemen şey mi yapıyor? Yemeğiniz pişti mi diyor. Ne diyor? Bakayım. üç dakika, iki dakika, bir dakika ve claim. Oğlum bu direkt veriyor la. Önceden puan veriyordu la bu. Allah Allah, çok enteresan. Neyse. Efendim. Şimdi ne yapıyoruz?
Fış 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 kayıkçı diye gidiyoruz. dokuz yüz dolarımız oldu. sekiz yüz elli dolara bir şey. Aa, bin üç yüz elli dolar istiyormuş. Bu taraftaki arkadaşlar. Aa, bunlar iki yüz dolar istiyormuş. Hop, bunları alırım. <laughs> Ben alırım. Hoş geldin Esat Bro. Ne diyor? Aa, Water Sports Event started. Fix the cracks. Uh, the raft avoid losing money. Yoksa para kaybedersiniz diyor. Ee, korkunç bir şey başımıza gelecek gibi geldi bana. Shelter yenisini alamıyoruz değil mi? iki bin beş yüz istiyordu. Ay ne olacak acaba? Ne geliyor? Ne geliyor? Abi bir şey geliyor. Abi çok korkuyorum. Başımıza her türlü şey geldi burada ya. Allah'ım ya Rabbim, ne olacak acaba? Salı diyor. Yani diyor tamir et diyor sağını solunu diyor. Gediğini mediğini kapat diyor. Bak şu şeylerden gelmeye başladı, görüyor musun? Tepemize düştüğü zaman fışır fışır yapıyor arkadaşlar. Delmeye çalışıyor tahtamızı. Ay üstüme gelmese bari. Dur bakayım başka yere geliyor mu? İyi. <laughs> Yırttık gibi. Şuradan yemek de yiyeyim. Ne çok yiyorum ya. Hop çıtır çıtır balık. Bu zaten ne zaman... Ay ay bölü veriyordu. Aa, aa ne biçim sıçratıyor öyle suyu. Çok fena. Vallahi dokunursan yanarsın arkadaşlar, çok fena. Onlar bir tahtalar mahtalar çekiyorlar aslında, enteresan. Onların içerisinden bir şey çıkmıyor mu acaba? bin üç yüz dolar. Oo süper. Lan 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 gene üstümüze gelecek. Kaç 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 kaç. Kız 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 kız. Kaç kız kaç kız kaç kız. <laughs> Kaç kız bu. Şunu da alalım. Great. Ha, buraya bir daha gelemez. <laughs> Buraya düşemez. Çok güzel yaptım. iki bin beş yüz dolara yeni yeni şey almamız lazım arkadaşlar. E, yeni shelter yani barınak alacağız. Bak şurada e, mouse'la gösteriyorum ya. Buraya gideceğiz. Oradan alacağız. Evet. Buradan empty. Efendim şunu da upgrade edebiliyormuşuz gene. Kaç paraya? iki bin yedi yüz elli dolara da bayağı para. Ondan sonra chest'ten hiçbir şey çıkmadı mı ya? Ha bir gruba kaydolmamız gerekiyormuş. O zaman chest'ten hediye çıkıyormuş. Yani siz de bir gruba kaydolursanız arkadaşlar chest'ten hediye alırsınız. Chest'ine chest diyorum arkadaşlar. Evet. Şuradan dur yedi, iki bin beş yüz yaparlarsa bu arkadaşlar ben de şuradan sallayayım mı? Ben de şuradan sallayayım ya. Salladım gitti. Haydi. Haydi bismillah çekelim gelsin. Köpek balığı mı çekeriz? Balina mı çekeriz artık ne çekeriz? Göreceğiz. Göreceksin sen gününü göreceksin. Aha. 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 Çek oğlum. Hop balık geldi. Çok güzel. Hemen pişirek. Pişiringenstraße. Çek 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 çek. Pişir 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 pişir. Select. Balık. elli dokuz saniyemiz var. Çok güzel. Bu biraz daha hızlandı gibi. Aha iki bin beş yüz dolar. Arkadaşlar koş. Bugün shelter'ı tamir ettirdikten sonra yarın alabiliyoruz. O yüzden hızlı bir şekilde shelter'ı upgrade ettirmem lazım. Ha. Yarın diyor tekrar gel diyor. O zaman yarın geliyoruz arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Yarın burada yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Son iki günümüz olacak ya. Yani bildiğim kadarıyla. E, dördüncü günü bitirdikten sonra son iki günümüz kalacak. O zaman daha çok eğlencelere ve hayatta kalmaya devam edeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Hoşçakalın. Bay bay.